Şimdi seni, bedenini doğal ve hoş bir durumda dinlenmeye bırakmaya davet ediyorum. Bedeninin sakinleşmesine izin ver ve kendine kısa bir an hediye et. Şefkati hem kendin hem de başkaları için geliştirmeye dair bu çalışmanın faydalarının içinde yankılanmasına izin ver. Bu dünyadaki tüm acılarla birlikte kalbinde sınırsız ve koşulsuz bir şefkati uyandırabileceğini hayal edebilir misin? Bu şefkat senin gözlerinden nasıl görünüyor? Tüm dünyanın faydalandığı bir şefkat. Şimdi farkındalığını bedeninin tamamındaki duyumlara yumuşak bir hafiflikle yöneltmene izin ver. Sanki iyi bir dostunla buluşur gibi bedenine sevgiyle, ilgiyle yaklaş. Eleştiriden uzak, yargıdan uzak. Bedeninle olduğu gibi bu anın içinde kal. Bedenindeki duyumların gelip gidişinde dinlenirken gergin ya da sıkışmış bölgeleri de fark edebilirsin. Genelde bu rahatsızlıkları görmezden geliriz. Bugünse bu alanlara özellikle şefkatle, nazikçe ve sevgiyle yönelmene izin ver. Her nefes verişte bu gerginliklerin yumuşayıp çözülmesine izin ver. Bu anda korunması gereken hiçbir şey olmadığını hatırla. Tutunman gereken hiçbir şey yok. Her nefes verişte yapılması gereken her şeyi bırak. Bedeninin her nefes verişle birlikte daha da yatıştığını hisset ve onu bu sessizlikte dinlenmeye davet et. Kendine bir mola ver. Sürekli bir şey yapmak zorunda olmanın yorgunluğundan özgürce. Rahatlarken uyanıklığın da burada olduğunu fark edebilirsin. Dilersen nefesin burun deliklerinden giriş çıkışını hisset. Ya da sadece göğsünün her nefesle nasıl yükselip indiğini gözlemle. Her nefes verişte artık ihtiyaç olmayan her şeyi bırak.
Şimdi zihninin de her nefesle birlikte doğal sakinliğine dönmesine izin ver. Geçmişe, geleceğe ya da şu ana dair tüm kaygıları her nefesle bırak. Farkındalığını bu anın yalınlığına yerleştir. Dilersen nefesle birlikte ortaya çıkan duyumlara dikkatini yönelt. Şimdi seni acıyı kendinde ve başkalarında hafifletme niyetine bilinçli olarak yönelmeye davet ediyorum. Kendi yaşamına bak ve şimdi ya da geçmişte yaşadığın acı deneyimleri fark et. Bu acı bedende, duygularda ya da ilişkilerde ortaya çıkabilir. Bu deneyimleri bastırmak yerine onları fark et, gözlemle. Bu acının altında ondan özgürleşme arzusunu hisset. Bu hepimizin içinde var olan doğal bir eğilimdir. Ve kendini acıdan özgürleşmeye özen gösteren canlı bir varlık olarak hisset. Ve kalbinde şefkatin yavaş yavaş açıldığını fark et. Her nefes alışta içinden şu dileği geçir. Acıdan ve acının gerçek nedenlerinden özgür olayım. Bu niyetin bedeninin her yanına yayıldığını hisset. Şimdi bu dileği derinleştir ve her nefes verişte acının hafiflediğini hayal et. Sonbahar yapraklarının rüzgarla savrulması gibi. Şimdi kalbinde değer verdiğin, acı çeken birini düşün. Onu kalbinde hisset ve onun için şu dileği nefesinle birlikte tekrarla. Sen de benim gibi acıdan ve acının gerçek nedenlerinden özgür ol. Bu şefkatin bedenine sıcak bir ışık gibi yayıldığını hayal et. Bu kişinin hafiflediğini, rahatladığını zihninde canlandır. Şimdi bu farkındalığı tüm dünyaya yay. Her nefes alışta şu niyeti hisset. Hepimiz acıdan ve acının gerçek nedenlerinden özgür olalım. Kurumuş bir nehir yatağının yeniden canlanması gibi bu şefkatin dünyayı doldurduğunu hayal et. Ve şimdi tüm imgeleri bırak. Sadece bilincin aydınlığında dinlen. Bu anın içinde sadece var ol.